Hepinize merhaba arkadaşlar. Hanker Çifti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısındayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenilen dizileri arasında olan Sen Çal Kapımı'nın yepyeni müthiş karelerini sizlere sormaya devam etmekteyim. Ünlü oyuncu Hande Erçel yeni dizisi Sen Çal Kapımı adlı dizide rol almaya başladıktan beri adı aşk dedikodularına karışmadan durmuyor. Rol arkadaşı Kerem Bürsin'le aşk yaşadığına dair haberlerin ardı arkası kesilmiyor. Güzel oyuncu Hande Erçel, Kerem Bürsin olan aşk iddialarına karşılık gelen soruları cevapsız bırakıyor. Arkadaşlar, daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, benim videolarımı izlemeyi unutmayın. Takip edip videomu sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Bay bay. Güle güle arkadaşlar.